Başkanım maden mi buldun? Bu kadar parayı nasıl buldun? Nereden ödüyorsun? Nasıl ödüyorsun diyorlar bana. E ben de diyorum ki Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Burası büyük bir belediye. Bütçeyi iyi kullanırsan, bütçeyi çarçur etmezsen, her şeyi dışarıya yaptıracağım diye ihale etmezsen, bir de kötü niyetin yoksa, bu işi de bütçe yapmasını bilip bunu harcamasını becerirsen, Allah'a hamdolsun biz bunu böyle başardık. Allah nasip ederse bundan sonraki yıllarımız bu seneden itibaren daha iyi olacak.